Merhaba Ahmet abi.
Hani bir filmin en güzel sahnesini tekrar tekrar izlemek istersiniz ya. Bu şehirdeki her anımı tekrar yaşamak isterdim.
Merhaba birader. Taşköprü'ye gidecektim. İleriye doğru mu gidecektim?
Her taşında hatıram vardı. Çocukluğum, mutluluğum, kavgalarım, aşklarım. Büyük kararlarımı bu sokaklarda almıştım. Dünyaya sesimi yazarak duyuracaktım mesela. Yazmak için bu havaya, bu kokuya, bu şehre ihtiyacım vardı.
Ahmet abi bisikletini çalıyorlar.
Zaman zaman yazmama engel olsa da baba yadigarı eski bir dost olan bu dükkanı, kim bilir hangi kıza hava atmak için bisikletimi çalan hırsızı bile seviyordum. İnsan bu kadar severken vazgeçebilir miydi?
Artık karar verme vakti geldi Ahmet. Hayır, neden korkuyorsun anlamıyorum. Benim vaktim kalmadı. Bugün cevabını yaz.
Önce kalbimi çalmıştı benden, şimdi de beni bu şehirden çalmaya çalışıyordu. Konuşamıyordum, biliyorum. Yazmak için yegane ilham kaynağımı terk etmemi bekliyordu. Ne kolay istiyordu her şeyi. İstediği her şeye zahmetsizce sahip olan bir hırsızdan farksızdı.
Merhaba Ahmet abi.
Biraz da kendimden bahsedeyim size. Adım Ahmet. Çırçır Cumali'nin oğlu, mahallenin sessiz delikanlısı. Ailenin çocukluktan yavuklusu. Yazar olmak en büyük hayalim. Ben lisedeyken bunu öğrenen babam, atölyede işi öğren yine yaz evladım dedi. Res çektim, evden kaçtım. Babamın ölmesine yakın döndüm, atölyenin başına geçtim. En sevdiğim huyum insanları kıramamak. En sevmediğim huyum da insanları kıramamak.
Şampiyonluk bizimdir ya. İnşallah bu sene bizde. Eline sağlık ustam. Çok güzel olmuş.
Aylin, komşumuzun kızı. Çocukluk aşkım. Bana aşık olduğu hikayelerimin ilham kaynağı bu sokaklar değil miydi? Bu şehrin sokak çocukları şahit değil miydi elini tuttuğum o ana? Şimdi bu şehirden vazgeçmemi istiyordu. Gidemezdim onunla. Bu şehirden vazgeçmek demek çocukluğumdan vazgeçmek demekti. Bu şehirden vazgeçmek demek hayallerimden vazgeçmek demekti. Ben yazamazsam beni kimse anlamaz ki. Ve tüm benliğim bu şehirden gidersem bir daha asla yazamama korkusundan muzdaripti.
Lakin sonunda onun dediği oldu. Kalbimle hayallerim arasında süregelen savaşın galibiydi Aylin. Hayır kelimesini bir kez daha silmiştim. Kendimi bu şehirde bırakıp onun peşinden gittim. Kimileri için gitmek kavuşmakken benim için gitmek vazgeçmekti. Kendi hayatımı yaşamaktan, hayır demekten kaçmaktı. Bu şehrin havasını paylaştığım insanlar özümde olduğum kişilerdi. Bu şehrin hırsızı da bendim. Polisi de bendim. Takımının son dakika golü yemesine alışmış taraftarı da bendim. Bu şehrin aç bırakmaya kıyamadığı çocuktum ben. Bu şehir ne küçük bir pencereden yaşanacak kadar basit ne de içinde kaybolacağınız kadar karışıktır. Bu şehre olan aşk portakal kokan sokaklarda başlar ve yüreğini Adana değen hiç kimse aslında bu şehirden gidemez.